Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenirseniz bizi çok sevindirirsiniz. Evet arkadaşlar, sizler için Gözde Türker'den çok özel video hazırladık. Gözde Türker sosyal medya hesabından yeni resimlerini paylaşmış. Paylaştığı resimler çok beğeni almış. Bizler de sizler için hazırladık. Umarım beğenirsiniz. Sizler de videomuzu beğendiyseniz yorumlarda belirtirsiniz. İyi izlemeler.